Bizim her an, her zaman ölüm peşimizde geziyor. Buna hazırlıklı olmak için ne gerekiyor? Ben ibadetten falan değil. Hazırlıklı olmak için efendim, ayakkabı yanlış giymiş diyorlar. Dost lazım. Kardeşlik lazım, samimiyet lazım. Yani bugün ibadet kendi işindir. Onu yaparsın yapmazsın. Ama insanları sevmen ibadettir. İmanın arkadaşı sevmektir. Sevilmektir. Çünkü Allah sevenleri seviyor. Onun için bu güzel topluluk elbette sevdi de dua etmeye geldi. Allah bu duayı inşallah reddetmez. Değerli kardeşlerimiz, şimdi şu anda kendisinin başında cübbeyi giymiş, sarık başında kimdir? Damadı. Ne güzel şey. Kızı Kur'an öğretmeni, ne güzel şey. Efendim, ilahiyat mezunu, din kültür öğretmeni. Yani bunlar güzelliklerimiz bizim işte yani. Şimdi soruyorum. Zahmet ettiniz, yoruldunuz, geldiniz. Bundan dolayı hakkınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah sizden razı olsun. Ve tabii ki kendisine bu helallik demek değildir ki aldığına, verdiğine, borcuna, alacağına helallik değil. Efendim, cenazenin varisleri burada, varisleri yanımızda, oğlu burada. Öyle bir şey varsa, borcunuz varsa, borcu varsa, alacağı varsa varisleriyle görüşmenizi size bırakıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için cenaze namazı kılmaya, uydum imama er kişi niyetine. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah için namaza, meyyit için duaya, Resul için salavata, uyun hazır olan imama.